Benim için Merzifon gelecektir.
Benim için Merzifon gelenektir.
Benim için Merzifon geçmişi geleceğe taşımaktır.
Benim için Merzifon vazgeçilmez bir lezzettir.
Benim için Merzifon eve dönmektir.
Benim için Merzifon kariyerdir.
Benim için Merzifon dostlarla çay içmektir.
Benim için Merzifon nefes almaktır.
Benim için Merzifon adrenalindir.
Benim için Merzifon sağlıktır.
Benim için Merzifon duyarsız kalmamaktır.
Benim için Merzifon komşusu açken tok yatmamaktır.
Bizim için Merzifon canla başla çalışmaktır.